Allah'a hamd, Resulü Hazreti Muhammed Mustafa'ya salatü selam ederek sözlerime başlıyorum. Değerli izleyiciler, Sehl bin Sa'd Es-Sa'idi radıyallahu anh'ın naklettiği bir hadisi bu programda sizlerle paylaşmak istiyorum. Allah kendisinden razı olsun. Sehl bin Sa'd rivayet ettiği hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şöyle buyurduğunu haber vermektedir. Ribatu yevmin fi sebilillahi hayrum mined dünya ve ma aleyha. Allah yolunda bir gün sınır bekçiliği yapmak, dünya ve dünyadakilerden daha hayırlıdır. Ribat kelimesi sınır, hudut demektir. Sınır ya da hudut, vatan topraklarının düşmana en yakın ve dolayısıyla emniyetten ve güvenlikten en uzak bulunan kesimi, kısmıdır. Yani düşman eline geçme ihtimali en fazla olan yeri demektir. Bu bakımdan da oldukça orada yapılan görevler nezaket arz eder, dikkat ister. Çünkü arkasında bütün bir vatanın kaderi yatmaktadır, güvenliği söz konusudur. Bu yüzden de sınırda yapılacak görev hem çok ağır hem de normalin üstünde bir uyanıklık ve fedakarlık ister. Ribat kelimesi ile anlatılan sınır bekçiliğinin önemi çeşitli yönleriyle ayet ve hadislerde ifade buyurulmuştur. Mesela bir küçük anekdotu da naklederek sözlerimi sürdüreyim. Büyük müfessir Elmalı merhum, Elmalılı Hamdi Efendi bir nükteye işaret ediyor. Diyor ki biz Bakara suresinin en son ayetinin en son cümleciğinde Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ya Rab, sen bizim Mevlamızsın, kafirlere karşı bizi muzaffer kıl diye dua ediyoruz.
Yüce Rabbimiz da bize Ali İmran suresinin, hemen Bakara suresini takip eden üçüncü surenin son ayetinde bu isteğimize, duamıza şöyle cevap veriyor. Ya eyyühellezine amenusbiru ve sabiru ve rabitu vettegullâhe leallekum tuflihun. Ey inananlar, ey benden düşmanlarına karşı zafer talep eden müminler, Müslümanlar. Isbiru, sabrediniz, sabırlı olun. Ve sabiru, ve düşmanlarınızla mukavemet yarışında bulunun. Sabır yarışında, dayanıklılık yarışında bulunun. Ve rabitu, ve sınırlarınızı iyi bekleyin. Sınır bekçiliğinizi kusursuz yerine getirmeye çalışın. Vettekullah, ve Allah'a karşı da saygıda kusur etmeyin. Leallekum tuflihun. Eğer bu görevlerinizi yerine getirirseniz muhtemeldir ki arzu ettiğiniz başarıya, zafere ulaşırsınız. Bize diyor Yüce Rabbimiz bu ayetiyle cevap veriyor. Yani, yani sabırlı, dayanıklı, uyanık, askeri ifadesiyle teyakkuz halinde, tasavvufi ifadesiyle murakabe halinde bir İslami yaşayışı eğer sürdürebilirseniz arzu ettiğiniz başarıya ve felaha, kurtuluşa ulaşırsınız. Yüce Rabbimiz bize böyle bir yol gösteriyor. Bu şartların yerine getirilmesini bizden istiyor. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz de yirmi kadar hadisinde sınır bekçiliği demek olan ribat görevinin anlamını, faziletini, değerini bize açıklamıştır. Onlardan bazılarının kısa kısa anlamlarını nakletmek istiyorum. Mesela bir gün sınır bekçiliği, bir gün sınır bekçiliği dünya ve üzerindekilerden hayırlıdır. Bir gün sınır bekçiliği bir ay oruç ve gece namazından hayırlıdır. Allah yolunda bir gece uykusuz kalmak, bin gece nafile namaz kılmaktan daha faziletlidir. Sınır bekçiliği yaparken ölen kıyamete kadar kesintisiz sevap alır. Allah katında merzuk olur. Fettan, şeytanın ve şeytandan ve kabir azabından emin olur.
Kıyamet gününün o büyük dehşetinden emin olarak haşrolunur. Allah yolunda uykusuz kalan göze cehennem ateşi haram kılınmıştır. Şimdi bütün bu tebşirler, müjdeler ve teşvikler uygulamada ni getirmiştir biliyor musunuz değerli izleyiciler? Sahabe-i kiram, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin öğrencileri, dostları, o ashab-ı kiram bu Resulullah Efendimizin hadislerinde dile getirilen e, yüceliklere kavuşabilmek için hemen hemen büyük çoğunluğu uzak mesafelerde sınır boylarında yaşamaya ve sınır bekçiliği yapmaya özel bir dikkat göstermişlerdir. Onlar hep İslam ülkesinin en uç noktalarında yerleşmeye, oralarda ribat görevi yapmaya ve şu müjdelere de böylece ulaşmaya, kavuşmaya çalışmışlardır. Yani uygulaması da gerçekleştirilmiş müjdelerdir bunlar. Bir başka e, rivayette bir namazdan sonra öteki namaz vaktini camide beklemek, bir namazdan sonra öteki namaz vaktini beklemek de bir anlamda ribattır diye bir ifadede yer almaktadır. Şimdi cihat ve ribat, bu iki kelime birbiriyle irtibatlıdır. Cihat Allah yolunda düşmanla savaşmak. Ribat e, İslam ülkesini düşmana karşı gözetlemek, sınır bekçiliği yapmak. Büyük sahabi Abdullah İbni Ömer, Allah kendisinden ve babasından razı olsun. Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah bu iki kelimeyi birbiriyle kıyaslıyor ve şöyle diyor. Ribat cihattan faziletlidir. Ribat cihattan faziletlidir. Çünkü ribat Müslümanların kanını korumak, cihad ise neticede bir kafirin veya müşriğin kanını dökmek demektir. Müslümanın kanını koruma eylemi bir kafirin ya da müşriğin kanını dökme eyleminden elbette daha üstündür, faziletlidir diye bir kanaat belirtiyor. Bugün değerli izleyiciler, artık sınırların aşıldığı, vatan sathının, değerlerin her tarafta yaygın bir vaziyette bulunduğu ve sınırın günlük hayata, sınır bekçiliğinin günlük hayata e, tamamen kaydığı bir ortamı paylaşıyorsak, Artık değerlerimizin, kıymetlerimizin, dini değerlerimizin korunması noktasında inanan insanlar olarak her birimizin oldukça uyanık, sınırda, hudutta nöbet tutan askerin uyanıklığı gibi Müslümanların da kendi değerleri hakkında böylesine bir uyanıklık içinde olmaları gerekmektedir. Aksi halde sahip olduğumuz değerleri başkalarına kaptırmak gibi, koruyamamak gibi bir bahtsızlığa uğrama tehlikesiyle karşı karşıya kalırız. Artık sınır her yerdir. O halde bize de her yerde uyanıklık düşmektedir. Bu uyanıklığımızı gelecek günlere, gelecek yıllara taşıyabilmemiz için de şu üç adımı ihmal etmememiz lazım. İnanç değerlerimizin yaşaması ve gelecek nesillerde de yaşayabilmesi için şu üç adımı atmamız gerekiyor. Bir, dinimizin hükümlerini bizzat kendimiz yaşayacağız. İmkanlarımız ölçüsünde dinimizin hükümlerini yaşama konusunda tembel davranmayacağız. İki, dinimizin kurumlarını, müesseselerini kuracak, kurduracak, kuran veya kurduranlara yardımcı olacak müesseselerin yaşamasına gayret edeceğiz. Kurumsallaşmayı ihmal etmeyeceğiz. Üç, dinimizin yani inanç değerlerimizin eğitim ve öğretimini yapacak, yaptıracak, yapanlara ve yaptıranlara destek olacağız. Eğer bu üç adımı gerçekleştirebilirsek, inandığımız değerler, kutsallarımız, mukaddeslerimiz bizden sonraki günler ve yıllara da e, uzanacak ve o yıllara da aydınlık ve ışık saçacaktır. Bu konuda tam anlamıyla bir sınır bekçisinin uyanıklığı bizden istenmektedir. Bu hadis-i şerif bize bu görevi yüklemektedir. Biz de bu görevdeki başarımız oranında hem kendimiz mutlu olacak hem de değerlerimize hizmet etmiş olmanın huzurunu duyacağız. Yüce Rabbim bize, Müslümanlara, inananlara kendi değerlerini koruyabilme başarısını ihsan ve ikram buyursun. Hoşça kalın sayın izleyiciler.